Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber basketbol arena oynuyoruz. Ee, bundan bir önceki bölüme gerçekten harika bir ilgi gelmiştim. Onunla şu anki çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Ee, ben de hemen bunun diğer bölümünü çekmek istedim. Hemen bu nadir sandığı açmayı bırakalım. Ee, sonra takımıma gelelim. Yüklense takımım. Ee, şu an üç tane koç var ve bir tane kontratımız kalmış. Bu, bu. Tamam ya, şu anlık kadromuz iyi zaten. üç, üç kişilik ekip bize yeter. Olmazsa diğer maçı değiştiririz. Ve şuradaki ödülümüzü toplayalım. on bir bin beş yüz taraftar olmuşuz. Ve arkadaşlar size, e, verebileceğim en güzel tavsiyelerden biri. Yani bir sezonda gerçekten böyle ağam şam taraftar kasmaya gerek yok. Çünkü, e, ne kadar taraftarınız yüksek olursa o kadar güçlü rakip gelme ihtimali var. Hemen bu sandığımızı da açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Oo, beş tane kontrata gelmişiz. Güzel. Siyah çizgili ayakkabı da güzelmiş. Alınabilir aslında. Ee, şimdi nasıl yapalım? Hemen oyna diyelim. Ya da oyna demeden önce arkadaşlar iki, oo, ikinci sıraya gerilemişim. Şuradaki sandığımızı da açalım. Ee, bu en büyük sandıklardan bir tanesi. Ee, yüklensin. Ama gerçekten oyun oynarken çok güzel keyif alıyorum ya. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Ve efsanevi de veriyor. Bir tane de nadir koç verdi. Çok güzel. Ondan önce hemen size şuradan göstereyim. yedinci seviyeyim. Size galibiyet serim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu an on sekiz. Maç sayım seksen bir. Galibiyet oranım seksen sekiz. on sekiz maçtır yenilmiyorum. En son geçen oynadığım videoda yenilmiştim. Ondan sonra da hiç yenilmedim. Umarım bu böyle devam eder. Şimdi uzatmadan hemen ilk maçımıza girelim. Ve şu arkadaştan birinciliğimizi alalım. Gerçekten çok başarılı ilerlediğimizi düşünüyorum. Umarım en güzel yerlere gelebiliriz. Bir rekor da kırabiliriz. Elimden geldiğince dikkatli oynamaya çalışıyorum. Ama çok heyecanlı gerçekten. Yani on sekiz maçtır kaybetmeyince. Şimdi hemen rakip bulsun.
Ve daha çok basketbol arena gelsin istiyorsanız videoya like atıp e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve rakip buluyor. Heh. Bakın arkadaşlar solda yazıyor zaten. yedinci seviye ve galibiyet serim on sekiz. Ve bir rakip buldu. Acaba kimi buldu? Acaba rakip kaçar mı on sekiz galibiyeti görünce? Rakip bulundu diyor ama. Hayriler diye bir rakibimiz geldi. İki tane oyuncusu var ve bir tane koçu var. Oh, şöyle bol şans diyelim. on sekizliği görünce kaçmayacaksın herhalde. Gel. <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim. on sekizliği görünce kaçtı. Acaba dörtlü koçu mu alsaydım ya? Buradan ne gelmişti? Destansı koç. Tamam, beş tane. Bunu alalım o zaman. Tekrar bir maçımıza girelim. Belki yine rakibimiz kaçabilir. Hemen şöyle ana ekrana döneyim bakayım. Birinciyle aramızda kaç taraftar var? Sezonun bitmesine, e, sezon pazar günü bitiyor galiba. Ben geçerim diye düşünüyorum. üç yüz kalmış. Tamam, şimdi hemen bir tane daha maçımıza girelim. on dokuz galibiyet serisi ya. Çok iyi. Umarım bu maçı da alırız. yirmi ile tamamlarız diye düşünüyorum. Kim geldi acaba? Rakip bulundu diyor ama hala değişmeye devam ediyor. Ben anlamadım gitti ya. O maç başlamış direkt. Biraz haksızlık gibi oldu ama olsun. iki sıfır geriden başladık resmen. dört sıfır. Oo, iki puanlık iyi taktik yaptı. Ama yer mi Emir bunu? Sanırım yedim. Havada geçti içimden ya. Of. Çok güzel.
Ya havada dondurdu ya. Hep sen yapacağım. Biraz da biz yapalım. O onu nasıl o kadar çabuk kırabildi acaba ya? Tamam, smaç vur, vuramadık. on dokuz yirmi altı. yirmi bir yirmi altı. yirmi üç olduk. yirmi beş yirmi sekiz. Hayır. Hayır, olamaz. Hayır, onu nasıl atamadım? Hayır ya, yirmi beş otuz. yirmi maçlık galibiyet serim gitti. Çok şanslıydı ya. Zaten biraz da internetimden dolayı geç başlamıştım maça. Hemen rakibimize bol şans diyelim. Sağlık olsun artık. Yapacak hiçbir şey yok. on dokuz maçlık galibiyet serisi. İçim acıdı bir an ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen şöyle ana menüye dönelim. Lütfen videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şampiyonluk için diyor yirmi destansı altı saat altın takviyesi. Neyse, ben bunu videodan sonra bakarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.